Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Emir. Bugün sizlerle beraber Ice Scream 5'i Ghost Mode'da bitireceğiz. Arkadaşlar soracaksınız, Ice Scream 8 varken Ice Scream 5 nedir? Niye böyle yapıyorsun diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar kanalımda en popüler video Ice Scream 5 olduğu için bugün onu bitireceğiz arkadaşlar. Evet, 8'i de oynayacağız. Merak etmeyin. Ben Ghost Mode'da bitireceğiz arkadaşlar. Kanalımdaki en popüler video Ice Scream 5 olduğu için popüler, en popüler deyin, o çıkıyor. 13.000 görüntülenme. İzlesek mi bilmiyorum arkadaşlar. Rod çok sinirleniyor. Oo, çok sinirlendim ben. Niye onlar hep kaçıyorlar? Ben çevireyim arkadaşlar. Hep elimden kaçıyorlar. Ama hala fabrikanın içinde oldukları için de eninde sonunda benden kaçamayacaklar. Dondurmaya dönüşecekler diyor. Oh. Neredeyim ben? Bitireceğiz arkadaşlar. Ghost moddayız. Finev J ve C'ye katıl diyor. Selamun aleyküm. Mini Rod. Burada mısın? Ne oluyor? Ha. Bak merhaba Mini Rod. Nasılsın? Al bakalım. 30 saniye mi? Niye 30? 60 niye değil? Neyse arkadaşlar, şimdi biraz parça arayalım biz. Abone olmayı unutmayın bu arada. 300 abone olacağım. Aha, metal var. Takalım bunu. Normalde arkadaşlar 8. oyunda burada Boris var. Burada doğuyor. Bizi kovalıyor. Burada da bakın arkadaşlar, şu kapı kapalı ya. Normalde orada müziğim var. Orada da jeneratör falan filan var. Şimdi bunu... Aa, marshmallow. Yesem mi? Aha! Kırmızı ona. Bir dakika, marshmallow'yu yerim. Metal böyle nereye takıyorduk? Ha, şuraya takıyorduk. Ben bitirdim bu arada arkadaşlar. Easy modda da bitirdim. Görünür modda. Merak etmeyin. Bitireceğiz bütün oyunları. 8'i de bitirmiştim ben. Onu da bitireceğiz. Taktım. Bir kırmızıyı bana alayım. Ne yapıyorsun mini rot ya? Ne yapıyorsun be ya? Nasıl gidiyor iş? Kırmızı bana alır mısın? Al. Red will. Kırmızı vanacık. 3 tane vana var arkadaşlar. Onları topluyoruz ve oyunu bitiriyoruz. Basit bir oyun arkadaşlar Ice Scream 5. Sen ne ara uyandın ya? Takalım şuraya. Taktık. Şimdi biraz daha görev yapıp falan topladım. Pil bulmalıyız arkadaşlar. Pil. Pilimiz nerede? Pil bulmalıyız bizi. Pil lazım bize. Ya batarya çok zor bulunuyor. Nerede batarya? Batarya.
Bataryayı bulacağız arkadaşlar. Çünkü batarya çok ihtiyacımız arkadaşlar. Mikrodalga silah yapacağız çünkü. Aha marshmallow. Yiyeyim. Oh çok lezzetli arkadaşlar marshmallow. Canım çekti valla. Yine canınız istemesin. Yahu şu pil nerede ya? Aa, buraya da geçmemiz lazım arkadaşlar. Her şeyi yapacağız arkadaşlar da ilk önce bir biz pil nerede? Bakın 3 vanayı da topluyoruz. Açıyoruz burayı. Vana. Where are you Vana? Where are you Vana? Vana diyorum pil. Where are you pil? Pil. Pil. Neredesin pil? Pili daha sonra mı arasak arkadaşlar ya? Bulamıyorum pili. O batarya pili. Pil bataryası. Bataryası pil. Neredesin? Bu arada arkadaşlar Ice Scream 8 çıktı. Bakın böyle poster geldi yenilik. Ice Scream 8 çıktı diye çıktığında böyle posterler geldi. Pil mi o? Pil, yes. Pili harika bulduk. Arkadaşlar bakın her oyuna böyle poster geldi arkadaşlar. Ice Scream işte. Ne diyor this plant his taste of Valla pek bir şey anlamıyorum arkadaşlar, İngilizcem o kadar da değil. Ne yapıyorum Minirot? Şunu açmamız lazım ilk önce arkadaşlar. Bu baya önemli. Bunu açmazsak bu oyunun kaderini değiştiriyor. Aç. Önemli arkadaş, bu baya önemli. Şimdi pili nereye takıyorduk biz? Pili nereye takıyorduk? Pili şuraya takacağız arkadaşlar. Ne oluyor? Biraz oyun kasıyor gibi arkadaşlar. Ben yeni telefon alacağım bu arada arkadaşlar. Pilimiz gel bakalım. Ne oluyor? Heh, mikrodalga silahını burada yapacağız. Mikrodalga silahı bu arada arkadaşlar Boris. Boris sıkınca sinirleniyor Boris. Boris'in o silahla bir bağlantısı var. Niye sinirleniyor ben hiç anlamadım. Şimdi buradan da bir parça bulacağız. Tahta bulacaktık, tahta. Burada yok. Tahta. Neredesin tahta? Bak şu mikrodalgayı da atacağız. Adından belli mikrodalga, çünkü mikrodalganın içindeki parçayla yapılıyor. Neredesin tahta? Tahta. Tahta. Arkadaşlar tahta nerede ya? Burada mısın tahta? Tahta ses ver. Aha buradaymış. Gel bakayım tahtam benim. Sonra da mikrodalgayı alacağız.
Ay ne oluyor? Ghost mode diye beni göremiyorsunuz. Ben görünmezim şu an. Hayaletim. Hayalet Mike. Ne oluyor oğlum ya? Çok kasıyor telefonum. İçinde bir sürü oyun var. Brawl Stars var. PUBG var. Minecraft var. Ice Scream 8 var. Bir sürü oyun var. Ama yeni telefon alacağım. Bismillah. Üf, ne parçalandı arkadaş ya. Benim biz parçalandı. Evet. Bakın bu ne garip bir şey. Danger yazıyor üstünde. Ne yapıyor mini ya? Şimdi bunu takacağız. Tak. Tak. Aha, mikrodalga sığamazdı. My new microdalga gun is ready. Evet, mikrodalga sığamadı. Bayağı bir parçalamıştı. Mini sıkayım mı sana? Dur ilk önce bir kapıya sıkayım. Bunu kapıyı açacağız arkadaşlar. Ne oluyor? Ha, sen açmışsın kapıyı. Ben de ödüm patladı. Açıyorum. Arkadaşlar açtım, ekran titredi. Titreşim yaptı. Şunun bir mermisi kaldı. Bunda birini sıkayım. Mini yine ses geliyor arkadaşlar. Bizim telefonumuzda da böyle bir de mod yakalayınca da titreşim geliyor arkadaşlar. Titreşim. Ben bunu silah şey yapmıştım. Neyse. Bunu arkadaşlar nereye koyacağız biliyor musunuz? Şimdi hani biz geçemedik bir yer vardı. Oha oha yapıyorduk orada. Oraya koyacağız. Sonra bir çıkıyoruz, bu seriye bakın arkadaşlar. Şimdi şuraya atıyorum buzu. At. At. Sonra gireceğim. Bakın arkadaşlar. Girdim. Çıkıyorum sonra arkadaşlar, bakın çıkacağım. Erimiş olacak. Ya tam erimemiş arkadaşlar. Bakın böyle eriyor gibi. Neyse biz C olarak oynayalım. C'yi arayalım arkadaşımızı. Bu ne? Choose your dessert west bir şey anlamadım ki. Kahve.
Alo. Alo Jay, nasılsın? Bak arkadaşlar şu yer ne? Hiç anlamadım. Neresi hiç anlamadım. Aldık elektroganımızı. Çıkar mısın? Elektrogan silahımız. Rod nerede ya? Rod'u özledik arkadaşlar. Allah koydum da gitti. Fake attım Rod. Neyse. Rod. Oğlum. Nasılsın Rod? Neredesin? Ha? Rod yok. Allah. Buradaymış. Ben de mini... Ha? Bu ne arkadaşlar? Tekrar yapayım mı? Al kafana da. Kafana diyorum. Kafana. Çıkalım arkadaşlar. Bakın şu yer açık ama arkada ne bu dump. Ama arkadaşlar sadece 5. oyunda açık. Başka hiç oyunda açık. Bakın arkadaşlar bunları aktif etmişiz. Bakın işte bunlara binip bir şey yapacağız arkadaşlar. Orada Mini var, onu pervaneye. Aa bakın bu arada şuradaki evi hatırlıyor musunuz? Ice Scream 8 var, oraya eve girebiliyoruz. Hatta içinde jeneratör var. Arkadaşlar burada 20 tane çöpümüz var ve o çöplerle arkadaşlar mini rod var orada bir tane temizlikçi. Onu pervaneye götüreceğiz. Sonra burnu çıkacak. Bununla da bir şeyler yapacağız işte. Oyunu bitirmek için lazım. Ama siz de biraz hızlı gidin yani. Mini rod. Nerede? Temizle bakalım. Sinirlendi bana. Sen niye sinirleniyorsun bana? Görevim bu. Aa bakın bu arada şurada mutfak var arkadaşlar. Buradan merdiven çıkıyoruz. Burada hızlıca kilitmeliyiz. Kilit. Koş hadi. Temizle. Aferin sana. Sen yoksa Rod'a söylerim maaşını vermez. Allah hayır gidecek gidecek. Ne oldu, ne oluyor? Aferin Mini Rod sana. Temizle böyle. Adam ol. Ay pardon. Hayır hayır hayır. Yukarı. D T. Bir dakika yukarı. Lan. Heh, tekrar gelecek buraya arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yol yapıyoruz ona. Mini Rod. Hay. Çöplerimiz bitti. Ben böyle işe. Çöp bitti arkadaşlar. Hayır. Tekrar yapacağım. Dur arkadaşlar tekrar geldik buraya. Tekrar şuna bin. Bin. Zor biraz bu arkadaşlar bu görev. Yapacağız. Deneyerek arkadaşlar. Deneme yanılma. Ne oluyor?
Vur. Ne yapıyorsun Mini Rod? Aa, sen yine mi geldin buraya? Neyse biz biraz şu daha sonra yapalım bu görevi, biraz zor ya. Bu bombayı buraya koydum, hala patlamamış. Burada ice cream tüp vardı. Onun için yağ dolduracaktık. Neredesin? Tüp. Ha gidiyor. Ya oraya gitme, oraya git bir kere de. Aa, tüp burada. Tüp alacağım. Hem Mini Rod'u alacağım. Hem de bin şuraya. Hem de bunu karşı yer vardı hani çöplü bir yer, çöplük. Oraya gidip orada yağ vardı, yağ tenekesi. Oradan dolduracağız. Güzel çöplerimi çok acımayacak. Dön sen dön öyle. Temizlemiyorsun. Hiçbir yer. Seni orada söyleyeceğim. Maaşını verir misin? İnşallah çöpler yeter. Ama bu biraz yavaş gidiyor ya. Aferin, temizle. Bir şey diyeceğim. Bizi görmüyor mu bu? Böyle ben böyle kızıyor bize. De alarm vermiyor. Biraz garip. Hadi. Yeah. Yeah, let's go. Parçala. Temiz. Temizle bakalım Mini Rod. Mini Rod da direkt temizliyor. Bir saniyede temizliyor bütün çöpü arkadaşlar. Aferin bu çalışkan Mini Rod. Aha yaptık galiba. Şuraya da atacağız. Burada çöp arttı. Hadi Mini Rod biraz hızlı. Oğlum süt falan var. Herhalde dondurma atıkları bunlar. Dondurma yapıyorlar ya. Falan. Tekrardan parçaladım. Neyse şunları da at arkadaşlar. Atamadım bir şey. Hadi. Evet yaptık arkadaşlar. Bakın oldu. Şimdi. Hayır. Aa. Aa. Ne oluyor? Burnu çıktı. Onu alacağız oradan arkadaşlar, o burnu. Mini Rod'un burnu. Şimdi nereye gidiyoruz? Sen şuraya gideceğiz. 5. oyunda buralara çıkabiliyoruz. 8. oyunda şuradan geçebiliyor muyuz bilmiyorum ama şuradan geçebiliyoruz herhalde. Burası kapalı. Arkadaşlar 8. oyunda artık her yere gidebiliyoruz. Rod'un fabrikası da artık dev gibi bir yer arkadaşlar. Rod, sen kendin mi yaptın fabrikayı dev gibi? Heh, çabuk ice cream tüpü. Tüpü tüpü tüpü. Yağa ihtiyacımız var. Değiştir değiştir.
Evet. Ice cream tüp değil, oil tüp. Bu ne? Marshmallow. Bakın arkadaşlar, görünür modda bu alarm veriyor, şoklamıyor. Diğerleri gibi. Rod'un güzel robotu. Çöpleri öğütüyor. Öğüt bakayım. Ya kaç? Hiç bitmiyor mu bu çöpler arkadaşlar? Allah! Niye gittin oraya? Heh. Gidiyoruz. Mini rod yok artık. O yüzden rahatça pisletebilir diyecektim de. Yok. Çabuk. Şuradan geçiyoruz. Hop. İndik arkadaşlar. Ve başka bir yer. Mini Rod'un burnu işte orada arkadaşlar. Onu alacağız. Bu arada arkadaşlar 8. oyunda şuradan geçiyorduk. Ha bakın burada bir şey vardı. Oradan atlayıp doğduğumuz yere gidiyorduk. Ha, bize de kapı kolu lazım. Şuraya mı koyacaktık? Yok yok, buraya mini rodun burnunu koyacaktık. Ya nereye koyacaktık arkadaşlar? Şuraya mı? Kapı kolu lazımdı. Kapı kolu koyacaktık. Bunu da oraya koyacaktık. Kapı kolu Rod'un çalıştığı yerde var. Sandıklarda. Pardon, sandıklarda değil. Var. O zaman ilk önce bir burnu yapayım. Koy. Koydum. Çık. Koş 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 koş. Arkadaşlar o yağ oraya döküyoruz ve buradaki işimiz bitiyor. Sonra Mike'ı arıyoruz arkadaşlar. Mike'da işimizi bitiriyoruz ve oyunu bitiriyoruz. Çabuk. Rod. Kapı kolu ver bana. Kapı kolu lazım bana. Rod. Nerede kapı kolu? Buradaydı. Burada bir yer. Aha burada. Rod, senin kapı koluyla ne işin var Allah Allah, Allah aşkına? Çalıştığın yere kapı kolu ne işi var yani, ne yapacaksın ki kapı kolunu? Yani arkadaşlar Rod'un kapı koluyla ne işi var? Onun böyle tamir aletlerine ihtiyacı var arkadaşlar. Bizim evde tamir aletleri var. Arabasını tamir ediyor. Kapı kolu ne işi var? Neyse. Aldık kapı kolunu. Koş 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 koş. Yaldır yaldır yaldır. Yaldır. Al. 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 Yal. Yal sana. 40 saat almıyor. Koy şimdi bunu. Work, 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 work. Aç.
Bir oda açıldı. Arkadaşlar o dumanlı oda var ya, oraya açtık galiba. Aa! Bir de arkadaşlar biz hani buz atmıştık ya, buz da erimiştir şimdi. Tamam arkadaşlar, oyunu bitirdik arkadaşlar. Şu an az bir şey kaldı arkadaşlar. Çabuk Mike ara. Ben arkadaşlar bunu easy modda da bitirmiştim, ben söylemiştim. Mike açsana kapıyı yukarı. Bak buraya Boris düşmüştü. Ha ha ha, Boris artık bu odaya girebiliyoruz. Mike kanka. Kanka arıyorum seni. Ah. Ara. Al şimdi o vanayı. İşte erimiş. Demiştim. Burası da gitmiş arkadaşlar. Bu arada o şeyi yine kapatsak arkadaşlar. Yağ döktüğümüz yeri yine kapatsak bu oda yine dumanlı oluyor arkadaşlar. Kapatsak da. Yani hep aktif olmuyor. Tak bunu da. Tak. Şimdi onu da alacağız. O hani dumanlı odanın içerisinde bir şey var ya, onu da almamız lazım. Gir içeri. Bu. Buna çok ihtiyacımız var. Yahu. Ne oluyor oyuna? Marshmallowları yiyince arkadaşlar marshmallowları ne oluyor bilmiyorum. Onu pek bilmiyorum. Çık çık çık. Şimdi hani biz metal bar koymuştuk ya bir yere. Oraya koyacağım bunu da. Karşıdaki ne o? Heh, mavi vanayı çekeceğiz arkadaşlar. Çekiyoruz. Geliyor mu? Geldi arkadaşlar bakın. Hadi. Hadi alacağım. Oğlum, ne oluyor? Ben niye şoklandım? Herhalde o makine şokladı beni arkadaşlar. Çok garip. Neyse. Hemen bunu takıyoruz ve oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Şu an kaç dakika bilmiyorum. Koş. Nerede o doğduğumuz yer? Neredeydi? Burası. Çabuk. Şimdi çevireceğiz arkadaşlar. Bak, taksana. Çevireceğiz. Dumanlar geçen kadar. Dumanlar geçen kadar çevireceğiz. Duman geçti. Şunu çevir. Duman geçti. Yani herhalde iki kez çeviriyoruz. Geçti. Bakın Mini Rod'un burnu. Şimdi o gidecek. Düğmeyi vuracak. Bu ses çok güzel değil mi arkadaşlar? Sizce? Gidiyor, bu vuracak. Vurdu. Ha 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 ha. Hadi görüşürüz Rod. Rod yok ki burada. Neyse görüşürüz Rod. Giriyorum. 3, 2, 1. Hadi bakalım. Evet, bitirdik oyunu arkadaşlar. Duruş.
Ha? Burası fabrika mı? Jay! Hey Mike! Oh yeah! Bak ben burada ne yaptım? Tamam yapalım. Bitirdik arkadaşlar oyunu. Çok basitti değil mi? Siz de böyle arkadaşlar benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Basitti. Evet. Vay ya, nasıl bitirdik arkadaşlar. Şimdi ne diyorlar, mutfağa mı bakacağız? Ha, görev yapıyorlar bunlar beraber. Bunun 6. Oo bitirdik arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane yıldız almışız. Bunun 6. bölümü de var arkadaşlar. 6. bölümde de bunlar beraber Charlie kurtarıyorlar. 7'de de Liz. 8'de biliyorsunuz zaten. Bakalım bütün oyunlar çıktı. 1, 2, 3, 4. Ha, 5'ten önceki bütün oyunlar. Her neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Ice Scream 5'i bitirdik. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir dahaki oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.